Herkese merhaba, ben Savaş Senel, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir videoda buluşuyoruz. Videomuzun adı Günlük İletişim İçin İngilizce Kelime ve İfadeler 3. video. Bu serinin 3. videosu sizlerin günlük pratik yaşam, günlük yaşamdaki pratik İngilizcenizi arttırmayı hedefleyen, kalitesini arttırmayı hedefleyen bir video dizisi. 3. videomuzdayız. Çalışmamıza başlamadan önce güzel bir söz paylaşayım sizle. A different language is a different vision of life demiş Federico Fellini. Yani farklı bir dil, farklı bir dünya görüşü demektir. Yani daha doğrusu şöyle, farklı bir dünya görüşü demeyelim de dünyaya farklı bir açıdan bakma diyelim. Federico Fellini'nin güzel bir sözü, yabancı dil öğrenmenin yararlarından birisini bize iletiyor. Peki hemen ne yapalım? Çalışmamıza geçelim. I don't know demenin değişik yolları. I don't know. Ne demek I don't know? Bilmiyorum. I don't know. Bilmiyorum demenin çeşitli yollarını sizlerle bir ele alalım. I have no idea. I have no idea, no clue. Ne demek bu? I have no idea, no clue. Yani hiçbir fikrim yok. Hiçbir ipucu yok kafamda. Yani bu konuda söyleyebileceğim bir şey yok. I can't help you there. Sana bu konuda yardımcı olamam. I can help you there. Sana orada yardımcı olamam diye çevrilse de bu konuda demek. Yani neye benziyor? I will be there for you. Bazen bunu senin için orada olacağım diye tercüme ediyorlar. Hayır. Senin yanında olacağım demek. Bu da bunun gibi. Yani burada olacağım. Burada da bu konuda sana yardımcı olamam. Yani yeterince bilgim yok diyor. Diğer ifademizde I'm not really sure. I'm not really sure. Yani emin değilim. Gerçekten emin değilim. Yani tam bir emniyet yok kafamda, bir kesinlik yok. Dolayısıyla sana bilgi veremeyeceğim, yardımcı olamayacağım. I have been wondering that too. Ben de bunu merak ediyordum. Yani ben de senin gibi bilgisizim demek. I have been wondering that too. Şimdi İngilizce'de her dilde vardır. Eufemizm var, yumuşatmak. Yani bilmiyorum demek çok şey bir ifade. Onun yerine biraz daha nazik, kendiniz hakkında da öyle. Kesin ifadeler kullanmayı pek hoş karşılamıyorlar. Biraz yumuşatıyorlar. Ya ben de bunu merak ediyordum. Yani ben de pek bir şey bilmiyorum diyor. Gelelim diğer gruba. Asking for opinions, giving opinions. Yani fikirleri sorma, fikirlerini söyleme. What do you think? Ne düşünüyorsun? Sözü geçen konuda. What do you think? What do you think about this new model? Bu yeni model hakkında ne düşünüyorsun? How do you feel about this new model? Bu yeni model hakkında ne hissediyorsun, değil mi? What do you think about it? Bu konuda ne düşünüyorsun? How do you feel about it? Biraz daha hisleri Soran bir cümle ama karşılığında tabii fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. What is your opinion of this new model? Bu yeni model hakkındaki fikrin ne? What is your opinion of this model? What are your views on this new model? Bu yeni model hakkındaki görüşlerin ne? Peki düşüncelerinizi nasıl ifade ediyorsunuz? In my opinion. Bence it is very very progressive. Çok gelişmeye açık. I'd say it's not very good. Bence yani ben olsam pek iyi olduğunu söylemem. Bence çok iyi değil. Personally, kişisel olarak I think, I believe it is very qualified. Çok kaliteli. Personally, I believe it is very qualified. Bence kişisel açıdan düşünsek inanıyorum ki çok kaliteli. If you ask me, eğer bana sorarsan. If you ask me, that's not a very good model. Çok iyi bir model değil. If you ask me, it's magnificent. Harika. Tabii ben şu noktaları ifadeden sonraki kısımları ben tamamlıyorum. The way I see it is not very possible, very positive. Ona bakış tarzım pek olumlu değil. From my point of view, benim bakış açımdan, yani benim baktığım yerden bakınca it is a very good model. It is a very good invention. Çok güzel bir model, çok güzel bir icat diyebiliriz. Peki, I don't have any opinion. Ne demek bu? Bu konuda herhangi bir düşüncem, fikrim, kesinleşmiş bir kanaatim yok. I don't know much about it. Bu konuda çok şey bilmiyorum o konuda. I don't know much about this new building. Bu yeni bina hakkında fazla bilgim yok. I don't know much about this new teacher. Bu yeni öğretmen hakkında fazla bilgim yok. Okay. I've never given it much thought. Bu konuda çok kafa yormadım. I have never given it much thought. Bu konuya çok kafa yormadım. Yani pek düşünemedim, vaktim olmadı vesaire diyorsunuz. I don't have strong feelings either way. İki yönde de güçlü duygularım yok. Yani negatif veya pozitif güçlü duygularım yok. Kesin bir duruşum yok bu konuda. 29. It doesn't make any difference to me. Bana hepsi uyar. Benim hiç fark etmiyor. Yani şöyle mi olsun böyle mi? It doesn't make any difference to me. Bana fark etmez. Hani shall we have lunch or just a snack? Yani öğle yemeği mi yiyelim yoksa atıştıralım mı? It doesn't make any difference to me. Benim için fark etmez. That's okay. I have no opinion on the matter. I have no opinion on the matter demek bu konuda bir fikrim yok. Yani bilgim yok, fikrim yok, yorum yapamayacağım. I have no opinion. Whatever. Whatever biraz lakayt. Whatever, her neyse. Biraz lakayt bir ifade. Peki Agree. Nasıl agree? Yani nasıl uzlaşıyoruz? Exactly. Tamamıyla. <laughs> Halt, yani bizim gençlerin dediği gibi aynen. Absolutely. Kesinlikle. Yine aynen. Tabii ben aynen kelimesini pek sevmiyorum. That's so true. Çok haklısın. Çok doğru. That's so true. That's for sure. Kesinlikle öyle. I agree 100%. %100 katılıyorum sana. Peki, I couldn't agree with you more. Bundan daha çok katılamazdım sana. Yani aynen senin düşündüğün gibi düşünüyorum. That is exactly what I think. Tam benim düşündüğüm bu işte. İşte ben de böyle düşünüyorum. That is exactly how I feel. İşte ben de böyle, tam böyle hissediyorum. Aynen böyle hissediyorum. Senin hissettiğin gibi. Okay. Tell me about it. Tell me about it. Ne derler? Biz Türkçe'de bunu nasıl diyoruz? Bir de bana sor. Bir de bana sor. You are telling me. Bana mı söylüyorsun? Yani bu konuya çok yakınım ben. Yani bu aynen yaşıyorum. Bana mı söylüyorsun? I'll say, aynen öyle. Senin dediğin gibi. I suppose so. Ben de öyle düşünüyorum. Yani öyle düşünüyorum. Disagree ne arkadaşlar? Disagree de uyuşmamak. Yani kabul etmemek. I don't think so. Öyle düşünmüyorum. Bence öyle değil. I beg to differ. Müsaadenle farklı düşünüyorum demek. I beg to differ. Müsaadenle ben öyle düşünmüyorum. I'm afraid I don't agree. Korkarım senin gibi düşünmüyorum. Yani sizin gibi düşünmüyorum. I'm not sure, I'm not so sure about that. Ben olsam bu kadar emin olmazdım yani. Ben o kadar emin değilim. Mesela diyor ki it's a very good car. Çok güzel bir araba. Siz diyorsunuz ki I'm not so sure about that. Ben o kadar da emin değilim yani. Öyle düşünmüyorum. İyi bir araba olduğunu düşünmüyorum diyor. <clears throat> That's not how I see it. Yani benim bakış tarzım o değil. Benim baktığım yerden öyle görünmüyor. Not necessarily. Ya illa da öyle olması gerekmez yani. Öyle de değil yani diyorsunuz. Yes but. Evet. Fakat ne diyor? Mesela this new car is very good. This new car looks good. Bu yeni araba güzel görünüyor. This building looks good. Yeni güzel görünüyor bu yeni bina diyor ama siz yes, evet öyle, but it has a lot of disadvantages diyorsunuz. Çok dezavantajı var. On the contrary, tersine mesela diyor ki İstanbul is a very quiet city. İstanbul çok sakin bir şehir. On the contrary, it is very crowded. No way! Bu biraz günlük konuşma dili. Hayatta olmaz. Olmaz. Hayatta olmaz. I totally disagree. Nedir I totally disagree? Yani sizinle tamamen farklı düşünüyorum. Sizinle tamamen farklı düşünüyorum. Peki ben bu cümleleri veriyorum sizlere. Sizler de inceliyorsunuz, dinliyorsunuz. Yani seyretmeniz de gerekmez.
Ne yaparsınız? Çalışırken, odanızı toplarken dinleyebilirsiniz. Fakat tabii ki çok film seyretmek ve çok listening yapmakta yarar var. Özellikle yabancı diyalogları çok dinlemek, İngilizce diyaloglar dinlemek, İngilizce filmler seyretmek bu cümlelerin size daha iyi oturmasını sağlar. Ezberlemek de yararlıdır. Yani bunları günde 5-10 adet ezberleyebilirsiniz. Sizi rahatlatır, konuşmanızı rahatlatır, kendinize olan, İngilizcenize olan güveniniz artar. Peki gelecek videoda devam etmek üzere çalışmamıza burada son veriyorum. Hemen diğer çalışmalarından bahsedeyim sizlere. Biliyorsunuz online dersler veriyorum ben. Türkiye'nin dünyanın her tarafında ders verebilirim, veriyorum. Yani her tarafında ders vermekten kastım şu. Biliyorsunuz internet vasıtasıyla ulaşabiliyorsunuz. Ben uzun zamandır online dersler veriyorum. Belki bugünlerde daha çok dersler online yapılıyor ama ben 20 yıldır falan online ders veriyordum. 15-20 yıldır. Peki bunlar da kitaplarım. Bunlar gramer kitabı ya da ders kitabı değil. Türkçe kitaplardır. Başta İngilizce öğrenimi olmak üzere yabancı dil öğrenimindeki tecrübelerimi, 30 yıllık gözlemlerimi, birikimimi size bu kitaplarda aktardım. Buradaki telefon numarasından WhatsApp mesajına yazarak, WhatsApp mesajı yazarak bilgi alabilirsiniz. Ve bu da diğer kitaplarım. Bunlardan da bunlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız savassenel@gmail.com adresine yazın. Size bilgi gönderelim, bilgi verelim. Ve bunlar da sosyal medya linklerim. Sosyal medya paylaşımlarımın çoğunluğu nedir? Benim %90'ı İngilizce öğrenim üzerinedir. Bu linklerimden bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki sizden ricam öncelikle YouTube kanalıma abone olmanız. Şu anda bu kanalı, şu anda bu videoyu seyrediyorsanız YouTube'da görüyor olmalısınız. Halihazırda aboneyseniz çok teşekkür ediyorum. Değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Sizlerin destekleriyle çalışmalarımız devam etsin. Tecrübelerimizi sizlerle paylaşalım. Bu yöndeki çalışmalarımız sürebilsin. Evet, bu da benim logom. Savaş Şenel Düşünür de paylaşır. Herkes paylaşırken düşünür tabii. Ama dediğim gibi bir YouTuber'ın ya da bir öğretmenin bir sorumluluğu var. İnsanların vaktini alıyoruz. Onlara güzel şeyler vermekte yarar var. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kendinize dikkat edin. Zor zamanlardayız, hassas zamanlardayız. Sağlığınıza dikkat edin. Sizinle ortak çalışmalarımızı sürdürebilelim. Yaptığımız güzel çalışmaları sizlerle paylaşabilelim. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.